Gazimağusa Belediyesi'nin üretici ve tüketiciyi buluşturduğu önemli ticaret noktası Pazar Yeri, Kurban Bayramı dolayısıyla bu hafta Salı günü 27 Haziran Salı günü Arife günü açık olacak. Belediyenin hizmete koymuş olduğu esnek toplu taşıma sistemi de Arife günü hizmette olacak, halka ücretsiz ulaşım imkanı sağlayacak. Konuyla ilgili Gazimağusa Belediyesi Zabıta Birimi Amiri Sayın Halil Karagil var yanımızda.
Bayramımızın pazarımız ikinci gününe geldiği için biz bunu 2 gün geriye çekerek salı günü halkımızın da faydalanması için, üreticilerimiz de elindeki üretmiş olduğu malları tüketebilmesi için Arife gününe halkımızdan gelen istek doğrultusunda Arife günü, salı günü pazarımızı açıyoruz.
Bu taşıma halkımız merak ediyor. Bununla ilgili hangi güzergahlardan kalkacak Arife günü?
Güzergahlarımız zaten bellidir. Belli duraklara da bu güzergahlar asılmıştır. Genelde Maraş bölgesinden dolaylı olarak, yani pazarın olduğu günlerde, pazarın kurulduğu günlerde otobüsümüz ona göre halkımıza hizmet verecek, halkımızı pazara taşıyacak, tekrar evine alışverişini yaptıktan sonra sağlıklı bir şekilde evlerine ulaştıracak.